Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 27 Şubat 2023. BIST 100 ve Xbank yorumu olacak bugün. Şöyle bankacılığa baktığım zaman bankacılıkta güzel bir yükseliş geldi. Zaten önceki videolarımda bahsettiğim üzere BIST 100'ün yukarı çıkmasında ve daha sağlam hareket etmesinde bankacılığın öneminden bahsetmiştim. Yani bankacılık yukarı gittiği zaman BIST 100'ün de yukarı taşımaya başlıyor. Şöyle baktığımız zaman buradan yukarıya %4-4,5'luk bir hareket geldi. Bunun en büyük sebebi, en büyük etkeni bankacılıktı. Xbank'ta %7 oranında bir yükseliş vardı. Akbank %8,5, Garanti %6, İş Bankası 7,5, Yapı Kredi 8-8,5 oranında yükseliş gerçekleşti. Bu da BIST 100'e yansıdı. Şöyle bakacak olsak BIST 100'de önemli bir seviyeye geldik. Bir iki haftadır bundan bahsediyorum. Bu seviyenin kırılması gerekiyor. Bakalım yarın nasıl hareket edecek? Yarın bu seviyenin üstüne atabilirsek ben 5300'ün de üstüne atacağını düşünüyorum. Ama atamazsak da buradan geri çekilme ihtimali hala devam ediyor. Zaten tehlike diye bahsettiğim olay buydu. Şu an kritik bir seviyeye geldik. Güzel yükseliş geldi bankacılıkta. Ama bu düşen trende temas edip tekrardan aşağı yönlü hareketine devam edebilir. Bunun teyidini alabilmek için bu seviyeyi kırıp üstünde bir iki günlük kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ve 5300'ün de üstüne atmamız gerekiyor. Burada ben bu seviyenin üstüne atarsak eğer 5300 seviyelerinde deneyeceğini, bu seviyelere geleceğini düşünüyorum. Şöyle bakacak olsak burada 5300 seviyelerinden satış yemişti. O yüzden 5300-5400 aralığı bizim için çok önemli. Bu seviyelerin üstüne attığımız zaman o zaman diyebiliriz ki borsamız tekrardan yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Tabi tamamen güven geldi mi? Hayır. Ama para akışı oluyor demek. 5300-5400 seviyelerinin de yukarı yönlü kırılması bize umut verecektir. O yüzden bu hafta bizim için kritik, hatta yarın çok daha kritik. Buradan nasıl seyredeceği önemli. Burada çok oyalanacağını düşünmüyorum. Ya aşağı yönlü hareket edecek ya da üstüne kırıp üstünde fiyatlanmaya başlayacak. Tabii ki temennimiz üstünde fiyatlanması ama hala söylüyorum, buradan tepki alma ihtimali her zaman var. O yüzden önümüzü gördükten sonra işlem yapmak bizim için her zaman daha iyidir. Yarın itibariyle 5300 seviyesini daha yakından takip edeceğiz. Şöyle bakacak olursak da %2, %2,5'luk bir yükselişle üstüne atmış olacak. Bu seviyelerin üstüne kapanış gelmesi yukarı yönlü potansiyeli olduğunu gösterecek bize. Tabi bugün 5100'ün üstünde kapatması da bizim için Güzel bir olay ama 5100'ün seviyesi çok aşağı yönlü hareketin gelebileceğini gösteriyordu. Şu an buradan hareketin yukarı yönlü devam etmesi gerekiyor. Kısaca özetle bu şekilde aşağıda 5100 seviyesini takip ediyor olacağız. O yüzden yarın önemli. Bankacılık bu işi şu an sırtlamış gözüküyor. Xbank'a bakacak olursak 4055 seviyesi çok önemliydi. Bir iki haftadır, hatta 3-4 haftadır söylüyorum. Burada zaten 4055 seviyesinin önemini de görüyoruz. Yapışık bir şekilde devam etti. Aşağıya iğne de gelmedi. Sadece bu bantta hareket edip durdu. Yukarı yönlü sert bir hareket geldi. Şöyle %7, 7,5'luk hareketin yarın devamını görmemiz gerekiyor. Belki 4570'lere gidecek. Oradan bir tepki alacak ama yukarı yönlü seyretmesi bizim açımızdan önemli. Şöyle Akbank'a bakacak olursak Akbank'ta da 16.95'in üstünde kapattık. Eğer yarın itibariyle bu seviyenin üstünde kalıp 17.88'lere bir hareket gerçekleştirirse bizim için olumlu bir hareket. Bu seviyenin de üstüne atarsak tekrardan 19, 21, 38 seviyelerine gitme potansiyeli olduğunu konuşacağız. O yüzden 17.88 seviyesi bizim için önemli. Burada bir önceki yükselişinde 19, 70, 80 bandından geri çekilmesini yaşamıştı. Tekrar o seviyeleri deneyecektir. O seviyelerin de üstüne attığımız zaman tekrar bir borsada yükseliş görebiliriz. Ama dediğim gibi bir iki haftadır ben dikkatli olmamız gerektiğini söylüyordum. Şu an borsada her an her şey olabilir. Günlük hatta saatlik olaylar değişiyor. Şu an için kritik bir seviyeye geldik. Eğer bu seviyelerin de üstüne atabilirsek artık olumlu düşüneceğim. Ama satış gelirse aşağı yönlü hareket tekrardan devam edecektir. O yüzden yarın itibariyle hatta bu hafta önemli olduğunu düşünüyorum. Ben Garanti Bankası'na gelelim. Garanti Bankası'nda da 22.66 bandında hareket ediyordu. Son gün bir aşağı hareket gelmişti. %2-2,5'luk. Bugün o seviyeleri alarak %6'lık bir yükseliş sergiledi. 24-28 seviyeleri kritik seviyeler. Bu seviyelerin üstüne atıp 26'lara hareketlenmesi gerekiyor artık bankacılık. Bankacılığın genelinde böyle zaten ucuz kaldılar. Bilançoları iyi geldi. Bu hareketleri devam ettirip BIST 100'ü yukarı taşıması gerektiğini düşünüyorum ben. İş Bankası'na gelelim. İş Bankası'nda da 10.97 seviyesinin üstünde güzel bir mumla kapattık. 12.30'lara bir hareket olabilir. 12.30 seviyeleri önem taşıyor. Eğer bu seviyelerin de üstünde kapatırsak 13.51 kapısı bizim için açılmış olacak. Yapı Kredi'ye gelelim. Yapı Kredi'de de burada bir yatay seyir vardı. Bu yatay seyirin ardından aynı bankacılık endeksinin bankacılığın genelinde olduğu gibi yukarı yönlü hareketini gerçekleşti ve %8,5'luk bir yükseliş gerçekleştirdi. 9.86 seviyesinde kapattı. 10.42'nin üstünde gün kapanışları gelirse Yapı Kredi'nin tekrardan yukarı gitme potansiyeli olduğunu düşüneceğiz. O yüzden 10.42 seviyesi çok önemli. Şöyle bakacak olsak buradaki 10.80, 10.85 seviyeleri de bizim için önem arz ediyor. Bu seviyelere tekrar Bir deneme olabilir. Şu anki Xbank'ın durumu bir ümit veriyor bu %7'lik yükseliş. Ama dediğim gibi bu hareketin devamı gelmesi gerekiyor. Bunun onayının olması gerekiyor. 4570 seviyesinin üstündeki kapanışlar, bu seviyelerin üstünde tutunmamız gerekiyor. Bu seviyelerin üstünde tutunursak bir nebze toparlamış olacak. Çünkü bu seviyenin üstüne gidip tutunamayıp aşağı yönlü hareket etmiştik. O yüzden kutucuk ve 4570'in üstündeki fiyatlanmalar bizim için yukarı yönlü hareketleri getirecektir. BIST 100'de de durum bu şekilde. Zaten bakacağımız üzere bankacılıktaki bir hareket hemen bizi dirence getirdi. Bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Yarına ayrı bir önemle bakmamız gerekiyor. Özellikle bu haftaya bu düşen trende yaklaşması bizim için çok önemliydi. Yaklaştık. Bakalım aşağı yönlü devam edecek yoksa bu seviyeyi kırıp yukarı yoluna devam edecek. Bir karar vermesi gerekiyor. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğimizi düşünüyorum ben. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.